Edirne'den giriş yapan soğuk hava yağışı da beraberinde getirdi. Yağmur gece kara döndü. Bulgaristan'a açılan sınır kapısı Hamzabeyli ile çevre köyler beyaza büründü. Sınır kapısında bir grup çalışan mevsimin ilk karını oyun havalarıyla karşıladı. Kırklareli'nin yüksek kesimlerinde de kar yağışı etkili oldu. Bulgaristan'a ulaşımın sağlandığı Dereköy sınır kapısıyla Demirköy ve Kofçaz ilçelerinde araçların üzeri beyaz örtüyle kaplandı.
Kar yağışımız başladı. Dereköy Gümrük Kapısı'ndayız. Yurda ilk kar giriş yaptı. Sevinçliyiz, mutluyuz. Yolda olan şoför arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Yolları açık olsun.
Kar yağışı Tekirdağ Malkara ilçesinin yükseklerinde de etkisini gösterdi. Karayolları ekipleri yolların kapanmaması için sabaha kadar çalıştı. Yağış gündüzde aralıklarla devam etti. Edirne'nin Keşan ilçesi Korudağ mevkiinde ağaçların üzerine düşen beyaz örtü kartpostallık görüntüleri de beraberinde getirdi. Bölge trafik ekipleri buzlanma ve don ihtimaline karşı Çanakkale Karayolu üzerinde denetimlerini sıklaştırdı.